IŞİD, Saddam Hüseyin'in kenti olarak bilinen Tikrit'ten çıkarıldı. Irak ordusunun düzenlediği operasyona İran Özel Kuvvetler Komutanı öncülük etti.
Yani İran işgal etti diyor bölgeyi. Evet. Mesela İran dese ki ben İttihat-ı İslam'ı savunmak için ortaya çıktım mesela bu inandırıcı olur. Çünkü İran'ın hakikaten bir gücü var. PKK'yı fasulyeden bile görmüyor. Onlarla böyle istişare yapmak, durum değerlendirmesi yok, yol haritasıymış, yok süreçmiş. İran böyle bir şeye asla tenezzül etmez. Kodumu oturtturur. Bak bütün İslam ülkelerini işgal etti. Ehli sünnete ait olan bütün bölgeleri de ele geçirdi. Yani İttihat-ı İslam iddiasında bulunsak yerden göğe kadar haklı olur yani. Çünkü bileğinin gücüyle yapıyor hakikaten adamlar. Ama Türkiye'nin öyle bir konumu yok. Türkiye'nin şu anki konumunda bütün İslam ülkeleri, bütün İslam ülkelerinin tamamı aşağı yukarı Türkiye'ye karşı tavır almış durumda. Bütün bunlara rağmen biz işte Türkiye'yi büyük Türkiye yapacağız. Nasıl yapacağız? Güneydoğu'yu ayıracağız diyor. Kürdistan yapacağız. Türkiye'yi de federasyon olarak orayı bağlayacağız. Böylece büyük devlet olacağız diyor. Ya sen mahvolmuş olursun o zaman. Türkiye'yi sen bölmüş oluyorsun. Türkiye toprakları vermiş oluyorsun. Ezilmiş oluyorsun. Bir de üstüne para veriyorsun. Genel bütçenin yarısını da onlara ödemiş olacaksın ayrıca. Hem Türkiye'nin topraklarını satmış olacaksın, hem de Türkiye'nin bütçesinin yarısını vereceksin.
Evet.
Bu müthiş bir aşağılanmadır. Buna asla müsaade etmeyiz. Tayyip Hocam da müsaade etmem diyor. Başbakanımız da müsaade etmem diyor. Mesela Tikrit hakikaten Saddam Hüseyin'in şehriydi. Yani Sünnilerin kalesiydi. En büyük Sünni kentlerden biriydi. Şii milislerin eline geçti. Şii milisler şimdi Sünnilerin kafalarını kesiyormuş. Onların görüntüleri varmış. Her yerde Sünni kesiyorlar. Tikrit'i ele geçirdi denilen İranlı komutan bölgenin en zalim komutanlarından biri olarak biliniyor. 10 yıllardır yani 10 yıl değil 10 yıllardır İran devletinin, İran derin devletinin başında. İran derin devletini yönetiyor. Bak İran bütün bölgeye hakim oldu. Yemen, bak Yemen'i de ele geçirdi. Mesela Yemen Sünni bir devletti. Sünnilerin oluşturduğu bir millet. Orayı ele geçirdi. Her bölgeyi ele geçiriyor yavaş yavaş.
Arabistan'da da ayaklanmalar çıkarmışlar.
Tabii.